Garip kurabanın alışveriş ettiği, yani hem kaliteli hem uygun market bunlar ve spekülasyona da izin vermiyor ama inşallah daha da piyasaya hakim olur. O üç harfli marketlerde ya aklını başına alır ya da ortadan kaybolurlar. Yani vatandaşın, hepimizin temennisi bu. Çünkü milletin ekmeğiyle oynanıyor. Tarım marketleri ne gibi bir karar aldı, aktarır mısın bize?
Cengizhan, başta et olmak üzere bazı ürünlerde yaşanan o fahiş fiyat artışına karşı Tarım Kredi Kooperatif Marketleri Ramazan ayının başında harekete geçmişti ve bir kampanya başlatılmıştı. Yaklaşık 900 üründe sabit fiyat uygulaması başlatılmıştı ve bu ürünlerde marketlerde satışa sunulmuştu. Toplam 2281 noktada tüketiciler Ramazan ayı boyunca uygun fiyatlı ürünlere erişebilmişti. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinden bayram öncesinde yeni bir karar müjdesi geldi diyebiliriz. Bu sabit fiyat uygulamasının bir ay daha uzatıldığı açıklandı. Aynı zamanda Ramazan ayının coşku ve bereketinin sofralarımızda devam etmesi için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz değerlendirmesine de yer verildi kooperatif marketlerden yapılan açıklamada. Peki kampanyanın içinde neler var? Temel gıdadan temizlik maddelerine, etten süt ürünlerine kadar yaklaşık 900 ürünü kapsadığını söyleyebiliriz. Tüketiciler bu ürünlere Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinin 2281 noktadaki satış yerlerinden erişebiliyor. Evet, Tarım Kredi Kooperatif Marketleri Ramazan ayının başında duyurmuştu bu kampanyayı. O fahiş fiyat artışının önüne geçmek için yaklaşık 900 üründe fiyatları sabitlemişti ve uygun fiyatlı ürünlere erişilebiliyordu. O kampanyanın devam edeceğinin müjdesi geldi. Bir ay boyunca yine tüketiciler sabit fiyatlı fiyatlı ürünlere Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinden ulaşabilecek.